Barca, Ela'nın, MKC'nin, Feridun abinin nerede?
Avukat hanım sakin ol.
Hakan?
Selam. Rahatsız mı ettim? Işıklar yanıyor diye geldim ama...
Yok yok, önemli değil.
Bunu getirmiştim. Aslında sabah getirdim ama evde yoktun. Lazım olur diye.
Hah, tamam.
Teşekkür ederim. İyi misin sen?
İyiyim ya. Biraz başım ağrıyor da yoksa gel derdim sana ama yatayım ben.
Ya yok, yok. Tabii ilaca falan ihtiyacın olursa.
Yok sağ ol.
Tamam. İyi geceler o zaman.
Geceler.
Kimmiş?
Kimse değil, anlat.
Babamı da öldürdüler.
Ne? Nasıl, kim?
Hepsini öldüreceğim. Hepsini.
Beynim ağrıdı. Harbi beynim ağrıdı. Of. Hadi kalk lan. Uzayalım.
Hadi.
Of. Sen bu Ahsen'in abisini en son ne zaman gördün lan?
Ne bileyim ya, kaçakken işte en son gördüm adli tıpta. Kaan'ın doğum gününde bana ayıcığı vermişti.
Ne diyorsun acaba? Ne diyorsun bu oğlum? Ahsen diyoruz biz sana.
Ne bileyim ya, yıllardır görmemiş.
Böyle iş mi olur lan? Ha? Bu nasıl abilik lan böyle? Kız yaşıyor mu, öldü mü bilmiyor.
Efendim?
Alo. Ya bu saatte aradım ama Yağmur'la ilgili bir sıkıntı mı var?
Ne sıkıntısı? Ne olmuş Yağmur'a?
Bilmiyorum yani evde bir adam var. Yağmur bir garip davranıyor.
Ne diyorsun ya bu saatte? Kimmiş?
Ya bilmiyorum, anlamadım. Ama bir tuhaflık var.
Nasıl bir tip?
Bilmiyorum işte.
Tamam sen evin önünde misin?
Evet.
Tam kal orada, devreye yolluyorum hemen.
Ne oldu lan? Ha?
Volkan, Yağmur'un eve direkt devreye yollat hemen, hemen.
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor? Sen mi çağırdın?
Hayır, hayır ben çağırmadım.
Kapıyı açmaya gittiğinde çağırdın değil mi?
Ya yemin ediyorum çağırmadım.
Ben sana güvendim.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun? Dur.
Kardeşim öldü. Babam öldü. Ben içeri giremem. Kendimi öldürürüm, onların yanına giderim.
Dur, dur. Dur Hakan saçmalama dur. İndir şunu dur. Bak, bak ben seni çıkartacağım buradan tamam mı?
Çıkartamazsın, bitti.
Bak şöyle yapalım. Sen şimdi beni kaçırıyormuş gibi yapacaksın tamam mı? Dışarı çıkacağız, kafama silahı dayayacaksın, sonra uzaklaşacağız buradan. Konuşacağız. Sonra da ben seni MKC ile görüştüreceğim tamam mı? Tamam mı? İndir şunu lütfen indir tamam mı?
At silahı. At. Bırak. Bırak silahı.
Bırakın.
At silahı.
Ya çekilin diyorum. Çekilin.
Bırakamayız yenge.
Çocuk uyanacak. Çıkın, çıkın. Atın silahları. Atın diyorum ya, atın.
Hakan.
Elan sen karışma. Kaan'la ilgilen, tamam mı?
Tamam da...
Bakın bir aptallık yapmayın sakın. Peşimizden kimse gelmesin.
Bütün birimlerin dikkatine. Yağmur Bulut boksör Hakan Türkmen tarafından kaçırıldı. Tekrar ediyorum. Bütün birimlerin dikkatine.
Ne oluyor ya? Gerçekten ne oluyor ya?
Yağmur Bulut boksör Hakan Türkmen tarafından kaçırıldı.
Ne alakası var oğlum Yağmur'la boksörün?
Hadi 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 hızlan.
Gel.
Neresi burası?
Arkadaşımın tatilde şimdi güvenli. Konuş çabuk.
Amma gürültü yaptın Zahmet abi. Terlemişim zaten burada. Ne oldu? Çay almaya mı geldiniz? Merhaba tatlı komşu.
Merhaba. Annenle babam bütün gün gidememişler. Yüksel amcanı ziyarete gittiler. Bana da sen burada dur dediler. Senin uyanacağını tahmin etmediler.
Bir kere Yüksel amca değil, Yüksel dede. İki kere. Annem beni bırakıp hiçbir yere gitmez. Üç kere Ahmet abilerin burada ne işi var? Yoksa annem kaçıldı mı? Allah'ım inşallah kaçırılmıştır. Hiç korkmayın. Bana da yalan söylemeyin. Eğer kaçırıldıysa babam onu kurtarır. Annem de ona ne kadar aşık olduğunu hatırlar.
Yok yok, kaçırılma falan yok.
Şimdi eğer ağlamamı istemiyorsanız dolapta çikolatalı pasta var. Onu yememe izin vereceksiniz ve Örümcek Adam filmi açacaksınız. Annem babamın kucağına gelene kadar koltukta onları bekleyeceğim.
Hakan ne yaptın sen?
Mecburdum avukat hanım. Ya çaresiz kalıp kendi kafamı sıkacaktım ya da onlardan intikamımı alacaktım.
Kim onlar, kim?
Anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Sana güveniyorum. Sen kardeşim için elinden geleni yaptın. Kocanla konuş, beni güvenli bir yerde buluştur. Kocam benim peşimde.
MKC operasyona gidiyorum demişti. Seni mi arıyordu?
Bak, babamı tanıyorsun. Kardeşimi zaten tanıyordun.
Biz kimseye kötü bir şey yapmadık. Yapmayız da. Ama mecbur kaldım avukat hanım, anlıyor musun?
MKC biliyor mu?
Biliyor. Konuş. Tutuklamayacağı bir şekilde buluştur beni onunla. Bütün şebekeyi anlatacağım. Sonra da gidip intikamımı alacağım. Evet, biliyorum hepsine gücüm yetmez ama bana bir şey olursa en azından kocam bütün namussuzluklarını bilsin.
Nasıl kaybediyorsunuz oğlum? He? Allah Allah! Çevirmediniz mahalleyi siz.
Abi vallahi çevirdik.
E tamam o zaman çıkmadı. Mahallede hala. Arayın doğru düzgün her tarafa bakın. Girin bahçelere bakın, evlerin içine bakın.
Ne oldu?
Komiserim mahallede. Bulacağız.
Bulamadınız mı daha?
Bulacağız komiserim.
Kaan nerede?
İçeride Ela Hanım var yanında.
Ne oluyor?
Komiserim burada mahallede bir yerde. Ama sardık her yeri, çıkacaktır ortaya.
Araştırın. Niye bekliyorsunuz burada?
Emredersiniz.
Hadi bırak emretmeyi kardeşim.
Yarın seni arayacağım, mekanı söyleyeceğim. Ortayla birlikte gelsin, silahsız külahsız. Sen de gel. Sana güveniyorum avukat.
Hakan dur, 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 dur.
Sana ulaşacağım. Kardeşimin hatırı var, hatırası var, beni satmazsın.
Yani kaçıran adam ondan daha gergindi. Yağmur öyle her şeyi organize etti. Memurları önünden çekti. Kaan'ı bana emanet etti, gitti.
Yağmur. Yağmur neredesin ya?
Kaan uyandı mı?
Ya neredesin?
Kaçırılmana çok sevindi.
İçeri geçin, konuşacağız.
Yağmur.
Konuşacağız. Kaan.
Niye kucağına almadın? Fırsatları değerlendirmiyorsun baba. Kaçırılınca böyle sokacaksın içeri.
Oğlum hadi yok kaçırılma falan. Yat bakalım artık ya. Gene saat kaç oldu?
Nasıl girdin içeri? Camları falan kırdın mı? Uçtun mu böyle?
Oğlum biraz abartıyorsun artık. Yüksel deden dedik.
Niye korktunuz?
Ne oldu oğlum?
Hakan'ın vefat eden kardeşi benim müvekkilimdi.
Ha, sen tanıyorsun yani bu herifi.
Ağır ceza avukatlığı yaparken devlet beni ona tayin etti. Oradan tanıyorum aileyi.
Peki ne alaka buraya geliyor, sana geliyor, seni kaçırıyor, ne alaka?
Kaçırma falan yok ya, bir sakin ol. Devreye gelince öyle davranmam gerekti.
Ha, öyle davranman gerekti değil mi? Değil mi? Kafanda silahla evden çık, öyle davranıyorsun sen.
Çocuk şokta. Babası öldürülmüş bu gece. Devreye gelince dayadı kafasına silah, intihar edeceğim falan dedi. Ne yapayım yani, riske girebilir miydim? Ben tanıyorum, güveniyorum.
Güveniyorsun, güveniyorsun öyle mi Yağmur? O güvendiğin kişi 24 saatte 2 kişi öldürdü Yağmur.
Ya bağırma bana, bağırma. Bağıracaksan Barca ile konuşacağım.
Ya, İkiniz de bir sakin olsanıza ya. Yağmur lütfen ya. MKC. Şş. Ne istiyor senden Yağmur?
Onu sizinle görüştürmemi.
Eğer öyle bir şey istiyorsaydı o zaman beni arayacaktın, ben buraya gelecektim ve görüşecektim herifle.
Bilmiyoruz sanki seni. Gece yarısı çocuğumun olduğu eve nasıl giriyorsun deyip sinirden öldürseydin adamı ya da o kendi kafasına sıksaydı.
Tutuksuz görüşmemi istiyor. O yüzden mi sana gelmiş?
İşbirliği yapmak istiyor. İntikamının peşinde ama tek başına da gücünün o koca şebekeye yetmeyeceğinin farkında.
Ben silahsız görüşürüm. İrtibat kurduğu zaman da haber verirsin. Hadi iyi geceler.
Evet, ben manyağım, ben ruh hastasıyım değil mi? O yüzden siz aranızda anlaşın, ondan sonra halledin. Oldu, oldu.
Kaan mı sesleniyor bana ya?
Gelinmekte haklısın. Neyse. Ben eve kaçıyorum. Bir şeyler içmek istersen beklerim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.